Görüyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, Duygulu Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı kol böreği yapacağız. Öncelikle dört su bardağı unumuzu derin kabımıza aldık. İçerisine hemen hemen bir tatlı kaşığı tuz ekledik. Tuzu unun üzerine ekleyin arkadaşlar. bir buçuk su bardağı da su ekliyoruz. Suyumuzu da yavaş yavaş ekliyoruz. Ve bunu bir güzel yoğuruyoruz. Bunu yoğurduktan sonra bir saat dinlenmeye bırakacağız arkadaşlar. Hamurunuzu ne kadar dinlendirirseniz yaptığınız börekler o kadar güzel ve lezzetli olur. Biraz bunun içinde yoğurduktan sonra tezgahımızın üzerine un serip oraya alacağız arkadaşlar. Evet, hamurumuzu tezgahın üzerine aldık. Bir güzel hamurumuzu toparladık. Görüyorsunuz. Yumuşaklığı böyle olacak. Ve kabımızı aldık. Şimdi bunun üzerini streçleyip bir saat dinlenmeye bırakacağız arkadaşlar. Evet, iç harcımızı hazırlayalım biz bu arada hamurumuz dinlenirken. iki yüz elli üç yüz grama yakın dana kıymamızı ocağımıza alıyoruz. Suyunu salana kadar Suyunu salana kadar kıymayı kavuracağız arkadaşlar. Evet, ocağımız yandı. Ardından dört beş adet soğan, üç tane de üç diş de sarımsak ben kattım içerisine. İsterseniz rendeleyebilirsiniz, isterseniz benim gibi robottan da çekebilirsiniz. Ben robottan çekiyorum. Daha kolay oluyor, daha iyi oluyor. En son içerisine baharatlarımız da kimyon, karabiber, pul biber ve tuz. Arzuya göre, istediğiniz damak zevkinize göre istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben bunları yeterli olarak görüyorum. Kıymamız kavrulsun. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kıymamız kavruldu. Bu aşamada içerisine soğanımızı ekliyoruz. Eğer soğanınızı rendelerseniz suyunu mutlaka sıkın arkadaşlar. Sulu sulu eklemeyin. Daha yağ eklemedik. Biraz böyle kavuracağız. Ardından yağını ekleyeceğiz. Merak etmeyin, çok soğanlı gibi görünüyor ama soğanlar az sonra yok olacak. Evet. Evet arkadaşlar, ben kaşığın ucuyla da az biraz biber salçası ekledim. Ve baharatlarını da ekledim. Şimdi altını kapatacağım. Soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, dinlenen hamurumuzu tezgahımızın üzerine biraz un serptik. Eşit parçada beze yapıyoruz arkadaşlar. Bir on dakikada böyle dinlendireceğiz. Dinlendirdiğimiz hamurlarımızı pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu açtık. Büyük bir tane servis tabağımızın dibi içine yağlıyoruz. Hamurumuzu buraya katıyoruz. Bir paket margarin veya tereyağı, hangisini dilerseniz onu eritin. İçerisine de bir çay bardağı sıvı yağ ekleyin. Hamurumuzun her yerini yağladık. Diğer hamur bezelerimizi de aynı şekilde açıp her katını yağlayıp üst üste yerleştireceğiz arkadaşlar. Son bezemizi de yaptım arkadaşlar. Onu da diğerlerinin üzerine alıyorum. Yağdan her yerine sürüyorum. Üzerini streç filmle kaplayacağım. En az yirmi dakika, en fazla bir buçuk iki saat dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Vaktiniz varsa iki saat dinlendirin. Daha kolay hamurumuz açılır.
Bu börekte en önemli şey hamuru çok güzel bir şekilde dinlendirmek. Evet, şimdi üzerini streçleyip dinlenmeye bırakalım arkadaşımızı. Evet arkadaşlar, tezgahımızı yağladık ve hamurlarımızı ters çevirdik. En alttakini tezgahımıza alıyoruz. Diğerlerini tekrar tabağımıza alıyoruz. Elimizi iyice yağlıyoruz. Elimizle açabildiğimiz kadar büyütüyoruz. Görüyorsunuz çok kolay açılıyor. Hiç oklavaya, zorlanmaya hiç gerek yok. Kenarları çok önemli. En önemli yerleri kenarları arkadaşlar. Böyle uzata uzata açın arkadaşlar. Dur, dur. Evet, aldık. Kenarları falan yırtıldığında korkmayın arkadaşlar. Oralarını biraz içe doğru kıvıracağız zaten. Kıvırdıktan sonra da tekrar biraz inceltmeye devam edin. Kalın kalmasın. Daha çıtır olsun. Her tarafını böyle bir güzel inceltin. Şimdi iç harcımızı ekleyeceğiz. İstediğiniz kadar içine iç harcımızdan. Çok seviyorsanız fazla fazla ekleyin. Ama çok eklemenizi tavsiye etmem. Çok yoğun olunca çok güzel olmuyor. Bu şekilde daha güzel oluyor.
Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet, bütün böreklerimizi hazırladık arkadaşlar. Fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlayacağız. Fırınımızı ısınana kadar böreklerimizi de bu şekilde biraz daha dinlendireceğiz. Üzerlerini kapatalım. Bu şekilde fırın ısınana kadar dinlenecek arkadaşlar. Ve nar gibi kızarana kadar fırında pişireceğiz. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti. Görüyorsunuz. Çıtır çıtır fırından çıkarttık şimdi. Daha çok sıcak. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.